Bir garson kız vardı. Adı Mercedes'ti. Yani gerçekten adı Mercedes'ti yani. Hani inanılmaz bir şey. O da bir isim söyledi. Yerel bir isim. Onun üzerine ve onu tabii asla kullanmamızı istemedi. Dedim ki sizin dedi kolonyal adınız nedir? Dedim ki bizim kolonyal adımız falan yok. Emin işte yani. E dedi sizin manda devletiniz kimdi? Dedim ki bizim manda devletimiz falan yok. Bizim imparatorumuz vardı, yıkıldı. Bizi İngilizler işgale geldiler. Biz onları yendik. Bana böyle yaptı. İngilizleri yendik biz. Çünkü yetmişlerde İngiltere bunlara demiş ki siz artık bağımsız olacaksınız. Bunlar demiş ki hayır biz bağımsız olamayız. Hayır olacaksınız, bana yük oluyorsunuz. Çünkü ben artık biraz önce söyledim, toprağını işgal etmek yok. Artık zihin imparatorlukları çağı geliyor. Zihin imparatorlukları ve ben sizin zihninizi işgal edeceğim. Sizin hepinizin. Zihin imparatorlukları çağı başladı.